Hepinize merhaba arkadaşlar. Vojakoyum ben. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 2 oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Chapter 2 A'daki sinek. Poppy artık özgür. Fabrikadan kaçış yollarını bul diyor. New game diyelim. Bence bunu skipleyelim. İzlemek istemiyorum hiç. Ben bunu izlemiştim şeyde, internette. Mob Entertainment'ın. Ve başladık. Evet arkadaşlar, en son burayı açmıştık Chapter 1'de hatırlarsanız. Toy oyuncaklar. Aha. Burayı biz en son geldiğimizde dolap kapının önündeydi. Kilitliydi. Artık açabiliyoruz. Huggy Wuggy'yi. Bu kim? Dinocan değil değil mi lan bu? Burada böyle kapılar var. Huggy Wuggy. Birisi bu yoldan dedi. Geçmiş olsun reis. Elliot Ludwig.
Keep going.
Ne yapacağız? Ha arkadaşlar, burası şey, ben fragmanda görmüştüm. Spider-Man'cilik diyor. Böyle mavi elle atlıyor zaten, ben kırmızı elle atladım. Ha şu ne?
<laughs>
Huggy Wuggy güldü. Bir anahtar aldık.
Does someone need a hug?
Birini sarmaya mı ihtiyaç var? Ben istemem.
Give me a big squeeze.
Bana sıkıca sarıl.
I promise I won't bite.
Söz veriyorum ısırmam.
Come closer, friend.
Yanıma gel arkadaş.
I'll squeeze you until you
Seni sıkacağım ne diyor? Hoppa. Çok iyi Spider-Man'cilik oynarım. Biraz paçadan bıraktım ama bir şey aldım. Elimiz niye yamuldu orada az önce? Burada çocukların resimleri falan var. Şurada bir yer var arkadaşlar. Geçemiyoruz. Aha. Şimdi gireriz. Ah evet. Pam.
Oh, sorry. I didn't mean to scare you.
Poppy. Seni korkutmak istememiştim.
I was just trying to get the power back on.
Sadece elektriği geri getirmeye çalışıyorum.
Here.
Arkadaşlar i'ları şey yapamıyor biraz.
Çok zeki. Aferin size.
I wanted to thank you for freeing me.
Beni serbest bıraktığın için teşekkür ederim.
I was stuck in there for so long.
Orada o kadar uzun süre kalmıştım ki.
Thank you.
Teşekkür ederim.
I'd like to pay you back.
Bu borcumu ödemek istiyorum.
There's a train station nearby.
Ne borcu oğlum?
It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
Aha.
As soon as you get on up here.
Şey mi?
Come on.
Ya hadi.
While I'm still a doll.
Oyuncağı. Oyuncam ama.
Hey, I'm up here.
Aha. Aha.
I see you.
Merhaba.
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Seni ventlerden takip edeceğim. Ve ben fragmanda görmüştüm sanırım. Hoppa. Çok güzel bir Spider-Man'im var. Açılmıyor. Biz de mi ventlerden gideceğiz acaba? Gidemiyorum. Ha Poppy merhaba. Gidemiyoruz arkadaşlar buradan.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Bana güvenmeyin. <gasps> Bu ne? Ben oradan gitmem. Açın şurayı, oradan gideyim. Açın şurayı, buradan gideyim. Ya da buradan. <gasps> Lan düştük. Kaydırağa geldik oley. Şurada jilet yoktu değil mi? Game Station. Oyun istasyonu. Güç. Lan. Çarpılıyor. Ah. Yapıyordum. Bir daha deneyeceğim. Aha yaptım. Baba pro muyum ya ben? Kutuyu da alacağım yanıma. Çok sevdim bunu. Gel güzel kutucuk. Şu kapı kapanacak değil mi? Oha. Yeni Arkadaşım. Lan bırak kırmızı kolumu.
It's been so long.
Hı? Aç lan kapıyı.
Isn't this exciting, Poppy?
Diğer bu. Aç kapıyı. Kapıyı aç gardiyan.
Very exciting, Mommy.
Kapıyı açın.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Kalk orada. Ha Poppy. Hayırdır lan sen?
Now, how is that fun?
Açalım bari. Mavi kolla açar belki. Morumsu çünkü
Instead, why don't we make a game out of it?
Ne oyunu?
The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all 3 games, I'll give you the train code.
Mavi kolumuz kaldı lan.
Mommy loves that idea, Poppy.
Her kolumuz kalıyor arkadaşlar.
Oh, you're going to have so much fun.
E biz tek kolla mı bitireceğiz oyunu?
Head to musical memory and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Oha. Vahşi. Bu vahşi bayağı. Şimdi çektik. Kolu kaç liraya almışlar acaba? Güzelmiş. Herif içindekileri göremiyor arkadaşlar yani. Bu sapıklığa bir örnektir.
Preparing for departure.
Herkesi yok edeceğim oğlum. Kırmızı elime aldınız ya.
3, 2, 1.
Burası ne lan? Oha tren. Yeşil el diyor. Hassasiyetim çok güzel arkadaşlar. Eğimimiz olabilir.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got 3 super duper fun games to play.
Bunlar ne? Bulmaca yapacağız bence.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Arkadaşlar bence ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bunlar burada yeşil el ya.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Bunların hepsini yapınca bize yeşil el verecek. Burayı açacağız.
See you in a bit.
Treni çalıştırmak için de buradaki bulmacayı yapacağız. Sonra tren kalkacakken atlayacağız. Mami bizi yakalayacak. Kovalamaca da geberteceğiz bence. Biraz garip oldu ama.
I know when your birthday is.
Lan zombi.
June 28th.
Kırmızı elime almasaydınız sana da bir şey yapmazdım. Oha baka bak. Pum. Kaset. Şunu. Şuradaki kaseti okutalım arkadaşlar. Cuk.
Hadi bakalım. Playtime Co. Yeşil el. Yeşil el alacak arkadaşlar herhalde. Diyor ki ters üçgenlere yeşil eli fırlat, elektrik alıyormuş. 10 saniye boyunca elektriği tutuyormuş. Fenciler bilir, endoplazmik retikulum yapıyor. Diyor ki normal üçgenlere de basıyormuşuz bunu. Ters üçgenlerden alıyoruz, normal üçgenlere basıyoruz. Ama zamanında geçmemiz gerekiyormuş. Yoksa kapı üzerimize şey olabiliyormuş. Yani şey herhalde 10 saniye. Güzel. Teşekkürler. Sana GrabPack verilecek. Nereden verecekler? Hı? Aha. Bir beyaz el var. Şu ne? Var lan? Ben o eli alırım. Lan ayran akıyor. Bir dakika, şu boru fırlamış. Tamam, ayran daha güzel akacak şimdi. Evet. Şuradan bir yerden gidiyor. Buraya atacak. Ayran diyor ki arkadaşlar daha güzel çalışsın. Buraya elektrik alacağız herhalde. Buraya verdi. Güvenlik öncelik demiş. Aha, beyaz el. Alabiliyor muyuz şu beyaz eli şurada? Ne yapacağız şimdi? Boyayacak. Aha, yeşil boya. O zaman şöyle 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 yapalım. No pain. Makinede boya. Kapı açıldı, oraya gidelim. Yapıyor muyuz? Şurada bir şey var. Aha, yeşil boya. Aha, çok güzel boyuyor. Bakalım arkadaşlar, içine bakalım şöyle. Vay, böyle miymiş? Bir tane makine kaldı. Kurutuyor bu herhalde.
Aha. Yeşil elimiz oldu. Aha yeşil. Oha. Bir dakika, bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Nereden ezecek mi? Ezmedi. Ama elektrik de bizde kaldı. Elektrik kırıldı. Ha evet arkadaşlar, biz buradan gelmiştik. Oha, burası ne oldu? Bunu çekebiliyor muyum? Playtime Co. Bu da bir oyun.
Welcome to Musical Memory.
Müzikal hafızaya hoş geldin.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Bu hafıza ve bilimsel beynin birçok parçasını simüle ederek beynin ne kadar hızlı ve verimli çalıştığını görmemiz için tasarlandı. Benim beynim iyidir.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Bir renk dizilimi gösterilecek ve sen bu dizilimi birebir aynı olarak yapacaksın diyor.
Bunzo will slowly lower towards you.
Bunzo mu?
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Ana. Bizi yer. Ha arkadaşlar diyor ki sana şey verecek mesela. Yellow, yellow, blue diyecek. Sen de aynısını oradaki renklere göre yapacaksın. Yellow, yellow, blue. O sırada biz yaparken bu tavşan bize doğru geliyor. Yapınca tekrardan yukarı gidiyormuş.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Ama diyor ki yanlış yaparsan sana daha, daha hızlı gelecek.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Bize ulaşırsa testimiz sona eriyormuş.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Bizi test devam ettikçe uzun dizilimler daha zorlanacak.
That's all. Good luck.
Sağ olun. Şuna lan. Her yeri çekiyor arkadaşlar.
Oh, isn't it amazing?
Aha.
Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Ananı. Lan oyunu bitirdi.
Oh, that's the dinner bell.
Bu akşam yemeği sesi mi?
Good luck.
Bu mu oğlum Bunzo? Aha.
Red.
Red.
Red. Green.
Red, green.
Red. Green. Green.
Red, green, green.
Red. Green. Green.
Green.
Yellow.
Red, green, green, yellow.
Red. Green. Green. Yellow. Green.
Red, green, green, yellow, green.
Oyun bitti, bu kadar mıydı?
Round 2.
Ha, roundlar da var.
Green.
Yeşil,
Green, green,
yeşil, yeşil,
green, green, yellow,
yeşil, yeşil. Yeşile bir ağaç koymuş.
Green, green, yellow, red.
Mavi yok. Yeşil, yeşil, sarı, kırmızı.
Green, green, yellow, red, blue.
Yeşil, yeşil, sarı, kırmızı, mavi. Maşallah.
Green, green, yellow, red, blue, violet.
Violet. Yeşil, yeşil, sarı, kırmızı, mavi, violet, mor. Maşallah. Round 2 dendi.
Round 3.
Oho, şu yüksektekiler var.
White.
White. Oha.
White, orange.
White, orange, sarı, ha turuncu güzel.
White, orange, orange.
Beyaz, turuncu, turuncu.
White, orange, orange, violet.
Beyaz, turuncu, turuncu, violet. Yeni
White, orange, orange, violet, yellow.
White, orange, orange, violet, yellow.
White, orange, orange, violet, yellow, yellow.
White, orange, orange, violet, yellow, yellow. Oh. Ha, ne gelecek oğlum?
Round 4.
Oha.
Blue.
Blue. İlk defa mavi geldi.
Blue J.
Blue J. Harflere geçtik maşallah.
Blue J heart.
Blue J heart kalp. Maşallah.
Blue J heart question mark.
Oha. Blue J kalp soru işareti.
Blue J heart question Y.
Oha arkadaşlar maşallah. Blue J kalp soru işareti pi sayısı. Daha
Blue J heart question Y question mark.
Blue J heart kalp pi sayısı bu. Oha. Lan ben bunu nasıl yapayım?
Round 5. Ravenous, Equality, red, hearty, white, violet, red, equality, yellow, G, I, Manda, blue, ravenous, red, green, burgundy, question I, J, violet, orange,
Lan yanlışlıkla vurdum.
Oh, it broke.
O bozuldu.
That's no fun.
Bu eğlenceli. Kendim kodladım değil mi bunu?
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up.
Oha. Sağ ol anneciğim. Öpeyim.
Mommy was hoping
Bakalım. Tren kodunun birinci parçası.
the game could last a little longer.
Ha bunda da
It's okay though. Mommy knows other ways to play with you.
Allah. Ne? Bunlar da borulu morulu. Baksanıza arkadaşlar maşallah. Bu ne? Ray altı. Şuradan gideceğiz arkadaşlar sanırım. Allah. Bunzo'dan sesler geldi. Play care. Bu ne? Merhaba. Bunu şöyle çekeceğiz mi? Tamam böyle. Şuradan geçeceğiz. Şuradan merdiven mi var? Bir dakika. Yüksek ağırlık. Oho. Bunu şu kenara koyacağız. Sanırım oldu. Minik top. Böyle ittiriliyordu. Nasıl? Şöyle. Bu ne biçim? Öyle öyle belli. Hadi. Şu aradan girmez mi kol? Bir dakika. Şöyle yapıp şöyle Hadi gidelim. Bak, iki bölümdür bunu yapıyorsunuz. Yakında dava açacağım. Arkadaşlar, başladığımız yere geri döndük. Oha. Bence arkadaşlar birinci bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.